Bir sonraki işlemim kontur işlemi. Takım yolumu tekrar saklıyorum ve bir sonraki işlemim olan kontur işlemine geçiyorum. Kontur işlemi de aynı şekilde eğrim seçili gelmediği için bu sefer eğrimi elle seçiyorum. Kontrole basarak eğrinin dört noktasına dokundum ve çarpıyla eğrilerimi seçmiş oldum. Takım seçiyorum. Örnek olarak bir tane yine elimdeki hazır takımlardan seçeceğim. on iki R ikilik bir takımı seçtim. İlerleme devrini verdiğimi yine düşünerekten devam ediyorum. Güvenlik yüksekliğimi üç milim verdim diyorum. Kesme parametresine. Tolerans olarak bu sefer diyorum ki yüzde bir hassasiyetle işlemesini istiyorum ve sıfır işlemesini aktif değil. İstersen aktif kesim ters kesim sağdan mı gitsin? Şu an yönlü kesim yapacağım çünkü profilimin şu iki ağzı açık olduğundan kaynaklanıyor. Kapalı iç ve dış kesim yapabilirim istersen. Dışından geçirebilirim. İstersen modelin üç boyutlu modeli kullanarak belirleyebilir işleyeceği yerleri. Toplam kesme sayısı dediğimiz zaman aynı şekilde kontur işlemi içeriye doğru offset diyerek işlemler yaptırabiliriz. Çıkışlar buradan giriş çıkışlarından giriş ve çıkış yapacağı yerleri açabiliriz. Kesme parametrelerine başlayacağı yerlerde aynı şekilde yuvarlamalarla, I J K'larla, dönüşlerle alakalı olan kısmımız, bir alttaki kısım ise köprü kullan dediğimizde köprü yüksekliği aralarına bir bağ oluşturacaktır. Köprü yüksekliği iki milim, köprü uzunluğu dört milim dediğimizde araya şu şekilde köprücükler atacaktır. Ama normalde pek fazla kullandığımız bir işlem değil yine. Sıralamayı da aynı şekilde otomatik olarak bırakıyorduk ve kesme seviyesine geldiğimizde toplam kesme on beş milim demiştik buranın derinliğine ve işleme olarak da aşağıya bir milim bir milim inmesi istiyorum. Ve generate dediğimde, e, oluştur dediğimde buradaki takım yolumu hesaplayarak şu an takım yolumu hesapladı ama normalde yaptığım takım yolunu tam ters istikamet hesapladı. Takım yoluna bir değişiklik yapacağım zaman çift tıklayarak takım yolunun içine tekrar giriyorum ve kesme, kesme parametrelerine gelerek çizginin bu sefer sağından gitmesi istiyorum ve tekrar oluşturmasını istiyorum. Şu an yaptığım takım yolunu düzgün bir şekilde oluşturdum. Bu işlemi bitirdikten sonra en son olarak Bu tabana bir düzlemsel alan işlemi yapmam gerekiyor. Aynı şekilde tekrar cep boşaltma komutunu kullanarak eğrim seçiliydi. Aynı takımla yapacaksam eğer ki takımım zaten seçiliydi. İlerleme devirlerimi ayarlamıştım. Açıklığım ayarlıydı. Kesme parametrelerinde artık bunu istiyorum ki sıfır işlemesini ve onda bir değil de yüzde, yüzde bir hassasiyetle takımın yüzde ellisi yerine kayacak şekilde on beş milim derinleyemesini istiyorum ama o sefer hiçbir kademe vermiyorum. Sadece tabanda bir tur atarak bu işlemi bitirmesini istiyorum. Herhangi giriş çıkışlarla oynamıyorum ve oluştur dediğimde bana takım yolumu düzgün bir şekilde çıkartacaktır. Ve bu işlemi bu şekilde toparlayabiliyorum.